Tanımadığımız insanları çok kolay yargılayabiliyoruz. Genelde yargılarımız dış görünüşe göre şekilleniyor. Bir de insanları yaşadıkları yere göre de yargılıyoruz. Mutlu olmak için onlarca odası olan ve birkaç katlı bir eve sahip olmanız gerekmez. Herkes evinde güvende hisseder. Bu kadın kira ödemekten sıkılsa da ev alacak parası yoktu. Bakın ne yaptı. Videoya başlamadan önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Michelle isimli kadın kısa bir süre öncesine kadar ev için 1300 dolar kira ödüyordu. Evin kirası yüksek olduğundan kazandığı parayı biriktiremiyordu. Kafeteryada çalışan kadın işinden aldığı parayla ancak çocuklarına bakabiliyordu. Evinden daha ucuz bir yer bulamıyordu. Her ay kirasını düzenli olarak vermek zorundaydı. Çocuklarını sokakta yaşatacak hali yoktu. Bir süre sonra çocukları evlendi ve kendi hayatlarını kurdular. Michelle hayatında bir değişiklik yapmaya karar verdi. Artan kira fiyatlarıyla evini terk etmek zorunda kaldı ve sokaklarda yaşamaya başladı. Michelle derdini anlatmaya çalıştığında onu hiç kimse dinlemedi. Herkes sokakta yaşayan insanları dilenci, alkolik ve çalışmak istemeyen insanlar olarak görüyordu. Aynı anda hem çalışmak hem de evi geçindirmek kadını zorladığı için evsiz kalmaya karar vermişti. Kira ödemekten bıkan ve kendi evi olsun isteyen Michelle biriktirebildiği az parayla hayallerine kavuştu. Michelle küçük birikimi ile bir ev sahibi olmak istiyordu. Yıllardır kenara attığı paralarla kendi evini inşa etmeye karar verdi. Bu sayede kadın artık yüksek kira ödemeyecek, sadece kendisine ait bir evi olacaktı. Kafeteryada çalıştığı zamanlarda 1500 dolar kazanıyordu. Bu fikir kadının aklına internette gördüğü House adlı bir proje sayesinde geldi. Kadın hemen Dini House isimli bir gruba dahil oldu. Bu grup kendi evlerini inşa eden aralarına katılan yeni kişilere de evlerini inşa etme konusunda yardımcı olan kişilerden oluşuyordu. Katıldığı grup sayesinde bir daha kira ödemek zorunda kalmayacak olan Michelle, aldığı kararın mutluluğuyla evini inşa etmeye başladı. Önceleri 4 oda bir salonluk ev için 1300 dolar kira ödüyordu. Şimdi ise 18 metrekarelik bir evde kalıyor. Michelle yaptığı değişiklikle aylık gideri 80 dolara mal olan bir evde yaşamaya başladı. Bu ücrete elektrik, su ve internet harcamaları da dahil. Kendi elimizle bir şeyler inşa etmek bize harika hissettirir. Kadın sadece ev inşa etmemişti, tasarımı da ona aitti. Michelle'ın yaşadığı alan minyatür bir evi andırıyordu. Dışarıdan minik görünen eve gelince adeta büyüleniyorsunuz. Burası Michelle'ın zamanının çoğunluğunu geçirdiği mutfağı. Aynı zamanda evinde mutfak, banyo, yatak odası ve oturma odası bulunuyor ve bunların hepsini kendisi inşa etti.
Evin üst katında hobi odası bile var. Orada genelde kitap okuyor ve dinleniyor. Üst kata çıkmak için de mutfağın arkasındaki merdiveni kullanıyor. Merdivenleri aynı anda raf olarak da kullanıyor. Michelle geç de olsa sonunda hayallerine ulaşmıştı. Şimdilerde minik evler yapmaya devam eden Michelle'ın hedefi ise onları kiraya vermek ve gelir elde etmek. Bu evlerin en güzel yanlarından birisi de canınız sıkıldığı zaman yolculuğa çıkabilmeniz. Yani evinizi de yanınızda götürüyor olabilmeniz. Bu tarz videoların devamı için bizlere abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.